Steam hesabında bulunan cüzdandaki parayı çekebilir mi veya bunu kartınıza aktarabilir misiniz? Bu videoda bu soruya yanıt vermeye çalışacağız. Arkadaşlar, Steam para yükleme işlemi kredi kartı, banka kartı benzeri yollar ile kolayca yapılabilen bir işlemdir. Ancak Steam hesabınıza para yüklerken iki defa düşünmelisiniz. Çünkü parayı yasal yollar ile geri çekmeniz maalesef mümkün değildir. Steam kurallarına göre yüklenen para sadece Steam üzerinde harcanmak yolu ile eritilebilir. Paranın nakit olarak ele alınması teknik olarak mümkün değildir. Ama bu kısımda birkaç farklı yöntemle bunu gerçekleştirebilirsiniz. Örneğin talep gören ve kolayca satılabilen bazı itemler herkes tarafından tercih edilebilir. Bu tarz itemlerden satın aldıktan sonra satın aldığınız itemleri farklı oyun alışveriş siteleri üzerinden satışa sunabilirsiniz. İtemlerinize mutlaka bir alıcı çıkacaktır. Bu şekilde itemlerinizi satabilir, paranızı nakit olarak elde edebilirsiniz. Yani Steam üzerinden cüzdandaki bakiyeyi kartınıza direkt olarak gönderme işlemi maalesef mevcut değildir. Sizler de item alım satım işlemi yaparak bu şekilde paranızı geri kurtarabilirsiniz. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.